Çıramayı sattım. Çanakkale Zaferi'nin 100. yılı coşkusu bugün Ankara'da devam etti. 4. Kolordu Bölge Bandosu bir alışveriş merkezinde Ankaralılara keyifli anlar yaşattı. Duygulan gözlerim yaşa Hiç, hiç ne hissediyorsunuz? Ama. Bilmiyorum ya çok güzel bir şey. Ben de o gün iyi ben. Askerlerin sahne performansı hem şaşırttı hem de duygulandırdı. Çok güzel yani gözlerimiz oluyor gerçekten muhteşem. Genelkurmay Başkanlığı Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl coşkusunu Ankara'da bir alışveriş merkezine taşıdı. <laughs> Sahneye önce dördüncü Kolordu Bölge Bandosu çıktı Çanakkale türküsüyle. Mükemmel. Çok güzel. Olmaktan evet. gurur duyuyorum. Durum ortada. Sahip çıkmak en büyük görevimiz, en baş görevimiz. Atamıza ve ordumuza. Çanakkale olunca tabii beğenmek evet. mümkün değil. Bunun için mi geldiniz peki buraya? Kendi kendine evet. Tarihi kıyafetleriyle Mehmetçik de sahnedeydi. Başladı, seyirciler de maçlara eşlik etti. Eyvallah, uyumlu, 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 uyumlu. Gösterinin son bölümünde sahne zeybeklerindi. Sayın seyirciler Beyaz Show dün akşam...